iki bin iki yüz yetmiş kilometre kare, İstanbul beş bin beş yüz kilometre kare, İstanbul'un yarısı büyüklükte bir alana hizmet ediyoruz.
Bala Belediyesi hareketli günler yaşıyor. Bala Belediye Başkanı Ahmet Buran, gece gündüz hemşerilerinin hizmetinde olduklarını belirterek, Bektaşlı Mahallesi'nde Muhtar Savaş Polat ve mahalle sakinleriyle birlikte gerçekleştirilen asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Bala Belediyesi geniş bir alan olmasına rağmen her yerde hizmet var.
Bala hareketli günler yaşıyor, yaşayacak da, yaşamaya da devam edecek. Sağ olsun çalışanlarımız da, personelimiz de çok büyük bir özveriyle çalışıyorlar.
Kıymetli hemşerimiz, değerli konuklar, Küçük Boyalı Köy Konağı ve Hedim Köyü programımıza.
Her yere yetişiyoruz, yetişmeye de çalışıyoruz.